Bugün size Türkiye'nin en büyük teknoloji başarılarından birini anlatacağım. Aspilsan. Bu hikaye yalnızca batarya üretmekle sınırlı değil, aynı zamanda enerji bağımsızlığı yolunda atılmış cesur bir adım. Ancak dürüst olalım, Aspilsan şu an dünya devleriyle tam anlamıyla rekabet edebilecek seviyede mi? Hayır. Ama Türkiye için taşıdığı anlam, ürettiği teknolojiler ve gelecekteki hedefleriyle bu firmayı daha yakından tanımanız gerekiyor. Peki Aspilsan'ın ürünleri neden bu kadar önemli? TOGG gibi projelerde yer alma ihtimali nedir? Ve katı hal bataryaları konusunda nasıl bir vizyon çiziyorlar? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte keşfedeceğiz. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlışarj. Eğer siz de enerji ve teknoloji dünyasındaki bu devrimleri öğrenmek istiyorsanız hemen abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Şimdi Türkiye'nin gururu Aspilsan'ın detaylarına iniyoruz. Aspilsan, yerli ve milli enerji gücü. Aspilsan 1981 yılında Kayseri'de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın desteğiyle kuruldu. Başlangıçta savunma sanayine yönelik enerji çözümleri üretirken zamanla enerji depolama, elektrikli araçlar ve telekomünikasyon gibi farklı sektörlere de hizmet vermeye başladı. Aspilsan 2022 yılında Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nde lityum iyon pil üretim tesisi kurarak büyük bir adım attı. Bu tesis Türkiye'nin enerji bağımsızlığı yolunda önemli bir kilometre taşıdır. Tesis yıllık 220 megawatt saat kapasiteyle üretim yapmaktadır. Bu kapasite binlerce elektrikli aracın enerji ihtiyacını karşılayabilecek düzeydedir. Üretim süreçlerinde yerli mühendislerin geliştirdiği son teknoloji otomasyon sistemleri kullanılmıştır. Amacı Türkiye'nin lityum iyon pil ihtiyacını yerli üretimle karşılamak ve bu alandaki ithalat bağımlılığını azaltmak. Bu tesis Türkiye'nin teknolojik altyapısını güçlendirme açısından önemli bir adım olsa da üretim kapasitesi ve ürün çeşitliliği açısından dünya devleriyle kıyaslandığında henüz başlangıç aşamasındadır. Ancak bu girişim ilerleyen yıllarda büyük bir dönüşümün temelini atabilir. Şimdi Aspilsan ürünlerinin detaylı incelemesine ve objektif değerlendirmesine geçelim. İlk olarak Aspilsan'ın lityum iyon hücresine bakalım. Aspilsan'ın bu ürünü lityum iyon teknolojisine dayalı batarya hücresidir ve dayanıklılığıyla öne çıkar. Kapasitesi 2800 mAh, yani bir bataryanın depolayabildiği enerji miktarını ifade ediyor. 3.65 voltluk bir enerji çıkışı vardır. Enerji yoğunluğu 230 watt saat bölü kilogram, yani kilogram başına düşen enerji kapasitesini ifade eder. Çevrim ömrü yani şarj döngüsü 2000 eksi 30 santigrat derece ile artı 60 santigrat derece arasında sorunsuz çalışabiliyor. Bu da zorlu hava koşullarında bile kullanılabiliyor olmasını sağlıyor. Bu pil uzun ömürlü ve maliyet açısından verimli bir enerji çözümü. Kullanım alanları hibrit ve elektrikli araçlar, robotik sistemler, Enerji depolama üniteleri. Bu ürün yerli üretim olması nedeniyle maliyet avantajı sunar. Ancak enerji yoğunluğu ve çevrim ömrü açısından CATL ve LG Chem gibi dünya devleriyle kıyaslandığında geride kalmaktadır. Aspilsan'ın bu konuda daha fazla Ar-Ge yatırımı yapması gerekmektedir. Şimdi de savunma sanayi bataryalarına bakalım. Aspilsan'ın savunma sanayine yönelik batarya çözümleri Türk Silahlı Kuvvetleri için stratejik bir öneme sahiptir. 1. Stinger bataryası alçak irtifa hava savunma sistemleri için geliştirilmiştir. Eksi 30 santigrat dereceden artı 60 santigrat dereceye kadar çalışabilme özelliğine sahiptir. 2. OMTAS bataryası orta menzilli tanksavar sistemlerinde kullanılır ve yüksek çevrim ömrü sunar. 3. TAU bataryası yani tank savar füze sistemi bataryası yüksek sıcaklık dayanıklılığı ve hızlı şarj özellikleriyle öne çıkar. Bu bataryaların savunma sanayindeki önemi nedir? Bu bataryalar operasyonel sürekliliği arttırarak dışa bağımlılığı azaltır. Ancak bu ürünler genellikle belirli bir alanda uzmanlaşmıştır ve uluslararası pazarda büyük bir rekabet avantajı yaratmamaktadır. Daha geniş bir ürün yelpazesiyle savunma sanayindeki yerini güçlendirebilir. Yenilenebilir enerji depolama sistemlerine gelecek olursak, Aspilsan yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen elektriği depolamak için enerji çözümleri geliştirmektedir. Bunların kullanım alanları güneş enerjisi panelleri, rüzgar türbinleri ve elektrik şebekesi dengeleme sistemleri. Bu depolama sistemleri uzun ömürlü, yüksek enerji kapasitesine sahip dalgalanma kontrolü yaparak enerji sürekliliği sağlıyor. Yenilenebilir enerji alanındaki bu çözümler Aspilsan'ın büyüme potansiyelini arttırsa da küresel rekabet için daha yüksek kapasite ve verimlilik gereklidir. Ve herkesi heyecanlandıran Aspilsan ve katı hal batarya teknolojisi. Katı hal bataryaları sıvı elektrolit yerine katı bir malzeme kullanılarak üretilir. Bu teknoloji daha güvenli, uzun ömürlü ve enerji yoğunluğu daha yüksek bataryalar anlamına gelir. Şimdi Aspilsan'ın hedefine bakalım. Katı hal bataryalarını yerli olarak üretmek ve elektrikli araçlardan yenilenebilir enerji sistemlerine kadar birçok sektöre çözüm sunmak. Aspilsan bu teknolojiye yatırım yapsa da küresel liderlerle yarışabilecek seviyeye gelmesi için hem finansal kaynak hem de teknolojik birikim açısından uzun bir yol kat etmesi gerekmektedir. Objektif bir bakış açısıyla Aspilsan'ın güçlü ve zayıf yönlerine değinmek istiyorum. Güçlü yönleri: yerli üretim avantajı, savunma sanayine odaklanması, Türkiye'nin enerji bağımsızlığı hedefini desteklemesi. Zayıf yönleri: uluslararası rekabet açısından sınırlı ürün çeşitliliği, Ar-Ge kapasitesini arttırmaya yönelik ihtiyaç, üretim kapasitesinin dünya devlerine kıyasla düşük olması. Peki sizce Aspilsan TOGG gibi projelerde ana tedarikçi olabilir mi? Katı hal bataryalarıyla Türkiye'nin enerji geleceğini şekillendirebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bugün sadece bir firmanın değil, Türkiye'nin bağımsızlık ve teknoloji yolculuğunun hikayesini anlattık. Aspilsan bir üretici olmanın çok ötesinde yerli ve milli bir gurur kaynağıdır. Kayseri'den yükselen bu başarı hikayesi mühendislerimizin azmi, hayallerimizdeki güçlü Türkiye vizyonu ve bağımsızlık için atılmış en somut adımlardan biridir. Bugün Aspilsan'ın yalnızca bugünkü başarısını değil, geleceğe dair umutlarımızı, hayallerimizi ve Türkiye'nin dünya sahnesinde hak ettiği yeri alma çabasını konuştuk. Aspilsan'ın her bir ürünü sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durma kararlılığının bir yansımasıdır. Savunma sanayinde kullandığımız yerli bataryalardan elektrikli araçlara kadar Aspilsan'ın ürettiği her şey bağımsızlık yolunda atılmış bir tuğla gibidir. Bugün belki dünya devleriyle kıyasladığımızda eksik gördüğümüz noktalar var. Ama unutmayın, her dev bir zamanlar ilk adımlarını atıyordu. Aspilsan'ın hikayesi Türkiye'nin de bir enerji devi olma yolundaki ilk adımıdır. Ve bu yolculuğun bir parçası olmak izleyen herkes için büyük bir gurur kaynağıdır. Sizce Aspilsan'ın başarı hikayesi buradan mı bitecek? TOGG gibi projelerde batarya tedarikçisi olma hayali bir gün gerçek olabilir mi? Peki Aspilsan'ın katı hal bataryası hedefi Türkiye'yi enerji teknolojilerinde nereye taşıyabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle mutlaka paylaşın. Çünkü hepimiz bu hikayenin bir parçasıyız ve sizin fikirleriniz bu yolda büyük bir öneme sahip. Ve şimdi sizden bir ricam var. Bu videoyu izlediyseniz, bu hikayeyi beğendiyseniz sadece bir izleyici olarak kalmayın. Türkiye'nin teknoloji devrimini birlikte büyütelim. Hemen kanala abone olun, videoyu beğenin ve bu başarı hikayesini herkesle paylaşın. Yorumlarınızı bizimle paylaşarak sesinizi duyurun. Çünkü Aspilsan gibi markaların başarısı sizin desteğinizle daha da büyüyecek. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Burası Hızlışarj. Biz burada sadece elektrikli araçları, bataryaları ya da teknolojiyi konuşmuyoruz. Biz burada Türkiye'nin geleceğini, hayallerini ve bağımsızlık yolundaki başarılarını anlatıyoruz. Birlikte bu yolculuğun bir parçası olalım. Unutmayın, Aspilsan sadece bir markanın adı değil, bir ülkenin kararlılığının, gücünün ve vizyonunun adıdır. Hoşça kalın, enerjiyle kalın, milli değerlerimize sahip çıkmaya devam edin ve bu hikayeyi gururla paylaşın. Çünkü bu hikaye hepimizin hikayesi. Güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.